Herkese merhaba arkadaşlar. Sayı problemlerinin 18.si yanlış ölçüm sorularıyla beraberiz. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Bir benzin istasyonunda hileli olan sayaçta onluk sayma sistemine göre birler, onlar basamağı, birler ve onlar basamağı doğru çalışırken sıfırdan başlayıp her 9'a geldiğinde birler basamağı 1 arttıran C göstergesinde sayılar 2'den 4'e, 7'den 9'a atlamaktadır. Bu durumda 45 litrelik deposu olan müşteri deponun tamamen dolduğunu düşündüğü sırada normalde 1 litre fiyatı 4.2 TL olan yakıtın maliyeti kendisi için kaç TL olmuştur? Arkadaşlar sayaç birler basamağında her 2'den nereye gidiyor? 2'den 4'e gidiyor. Her 7'den nereye gidiyor arkadaşlar? 7'den 9'a gittiğini görüyorum. Yani 10 litrede toplam 2 litre eksik gösteriyor değil mi? 10'da kaç 2 gösteriyor? 2 eksik gösteriyor. 10 litre toplam 2 litre eksik gösteriyor. Peki 40'a kadar kaç kere yapacak bunu? 40'a kadar 4 kere 2'den 8 litre eksik göstermiştir. Şimdi 40'tan 45'e kadar ise ne gösterecek arkadaşlar? 40'tan 45'e olma durumunda düşündüğümüz zaman da 1 litre eksik göstermiş olacak. Şimdi toplam 9 litre 45 litre benzinin fiyatına aslında kaç yapacak? 36 litre benzin alacak. O zaman 45 çarpı 4,2'den ben bunun kaç olduğunu görürüm. 189 TL olduğunu görürüm. Buna göre benzinin litresini bulmak istiyorsan toplamda kaç litre benzin almış oldu? 36 litre benzin olmuş. Bunu da 5,25, 5 lira 25 kuruş olarak bulabiliriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzda bir ayakkabıcı toptancısı firmaya giderek çiftini 165 liradan aldığı ayakkabılar için ödeme yaparak faturasını alıp geri dönüyor. Geri döndüğünde kaç tane ayakkabı aldığını hatırlayamadığı için faturaya baktığında ödenen toplam paranın bir kısmının silindiğini ve .4.5 gibi şeklinde 5 basamaklı bir sayı olduğunu görüyor. Ayakkabıcı ödemeyi 200-150 liralık banknotlar kullanarak yaptığını hatırladığına göre en az kaç çift almıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bu soruda nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? En başta ben adamın 200, 100 ve 500 banknotlarla para ödediyse öncelik olarak toplamda son rakamının 0 olduğunu biliyorum. Yani bu şöyle bir hamle oluyor. 4, 5, 1, 2, 3, 4. Yani burayı artık ben biliyorum arkadaşlar, 0 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim banknot ödemelerinden dolayı. Peki en az toplama ulaşmak için de ilk rakamı da 1 çekebilirim. Doğru değil mi? O zaman ben ilk rakamı 1 çektiğim zaman 1, 4, 5, 0 gibi bir rakam elde ediyorum. Doğru değil mi? Şimdi ortadaki rakamı da toplam değerin 165'in katı olacak şekilde seçebilirim. Şimdi 165 sayısına düşündüğümüz zaman arkadaşlar 11 çarpı 5 çarpı 3 olduğunu biliyorum değil mi? Yani 14A50 sayısı 5'e zaten bölünüyor.
Tamam. O zaman burada 11'e ve 3'e bölünecek şekilde bir sayı seçmem gerekiyor. Doğru değil mi? O zaman 1 artı 4 artı A artı 5'in ne olması gerekiyor? 3K olması gerekiyor arkadaşlar. 10 artı A geliyor. 11 demektir. 3'lerde 1 artı A'nın ne olduğunu bulurum. 3K olduğunu bulurum. Diğer yandan da ben bu ifadede 1, 4, A, 5, 0 ifadesine sağdan sola doğru artı, eksi, artı, eksi, artı olarak söylersem arkadaşlar ben bunun ispatını yapmıştım. Burası A artı 1 geliyor. A artı 1'den 9 çıktı. A eksi 8 geliyor. A eksi 8'in de 11'in katı olması gerektiğini görüyorum. Şimdi bu iki şartta da uyan en uygun sayı benim için nedir arkadaşlar? İkisine birden uymasını istiyorum. A'yı bu durumda 8 seçebiliyorum. O zaman benim sayım ne olmuş oluyor bu durumda arkadaşlar? 1, 4, 8, 5, 0 yani 14.850 olmuş oluyor. Ve gelin biz bunu kaç çift aldığını bulmak için 165'e bölersek 9 kere 9 sağlıyor arkadaşlar. Ve sıfırımı da koyduğum zaman 90 çift aldığını buradan rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, kilometre göstergesi arızalan olan otomobilde gösterge 1'e geldiğinde 2'ye atlamaktadır. Buna göre bu araç gerçekte 90 kilometre yol aldığında arızalı gösterge kaçı gösterecektir? Şimdi arkadaşlar ben burada şöyle bir durum söyleyebilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sonra 10'dan 19'a kadar burası. Sonra 20'den 29'a kadar, 20'den 29'a kadar ve 30'dan da nereye kadar arkadaşlar? 99'a kadar gelecek değil mi? 99'a kadar. 99 ve 101 olacak. Hani orada gösterge zıplıyor ya. Tamam. Şu kısmı da düşündüğümüzden. Şimdi arkadaşlar burada 31 ve 91 dediğim için burada kaç tane sayı atlamış olacak? Sanki 7 tane atlıyor gibi geliyor bana. Hemen oraya iyice bakalım. 7 sayı atladığını görüyorum burada. Burada bir sayı atlıyor. Burada 10 tane sayı, 10 sayı. Burada bir sayı olduğunu rahatlıkla ne yapıyorum arkadaşlar? Görebiliyorum. Yani ilk 99 sayıya 1 artı 1 artı 10 artı 1 artı 7'den 19 kere atlayarak geliyor. O zaman 99'dan 19'u çıkarırsam 80 kilometredir diyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki adımımda ise 81. kilometre için 100'ü göstermeyecek. 100'ü göstermiyor arkadaşlar. Burada normalde kim var? 100 var. 100'ü göstermeyecek. 200'ü gösterecek. O zaman ben şöyle diyeceğim. 82'de, 81'de daha doğrusu önce 81'i söyleyelim. 81'de kaçı gösterecek arkadaşlar? 200'ü gösterecek. Yani 82'de kaçı gösterecek? 201'i değil 202'yi gösterecek. 83'te bu durumda kaç? 203'ü gösterecek. 89'a geldiğimde nokta nokta buradaki ifadem 209'u gösterecek ve 90'da arkadaşlar bu adam 210'u göstermesi gerekirken 220'yi gösterecek arkadaşlar. Yani Edirne bizim için ne olacak burada? Doğru cevap olacak arkadaşlar. Ve bu vesileyle bu kısımdaki de sorularımızı çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.